<laughs> Aşağıya gel bence Yoshi. Sen nereye? Sen arkaya git Nefes. Git babanın yanına. Baba buraya gelsin. Ortamıza otur Nefes, gel.
<gasps>
Herkese merhaba.
Merhaba.
Şimdi Costco'dan geldik. Costco, Costco deniyor. Amerikan marketi. Yoshi işten gelir gelmez gittik, alışverişimizi yaptık. Önce şununla başlayalım. Zencefilli gazoz aldık. 24 tane var değil mi bunda? Bir koli. Bunları dolaba koyup biz içmeyi seviyoruz böyle. Hem bazı içeceklerle kokteyl de güzel oluyor. Sadece içmek de güzel oluyor. O hemen dolaba koyalım. Buyurun Yoshi'cim o tarafa. Sonra Nefes Hanım ne istedi? 2 kilo dedi galiba bu, değil mi? 2 kilo orange yazıyor burada. Mandalina aldık.
まだよ。
Yay!
お、まだよ。すごいじゃん。
Önce yiyecekleri gösterelim. Sonrasında biz Costco'dan böyle ekmek almayı seviyoruz. Costco Japonca söylenişi bu arada. Bu sefer French ekmek aldık. French rolls diyor. Yani bu Türk ekmeğine en yakın ekmek olacağını düşünüyorum. Bagetin küçüğü, altılı şöyle. Aile kahvaltılarından. Bunu birazcık fırında pişireceğiz, deneyeceğiz. Daha önce aldığım böyle tohumlu taneli vardı. Ondan yok ya, ben onu çok seviyordum aslında. O çok güzeldi tadı. Böyle tahıllı ekmek çok seviyorum. Of. Bu arada üyelikle giriliyor oraya. Yıllık para ödüyorsunuz. Bu çantada onların yıllık hediyesi. Biz pahalı olan seçeneği seçtik. Şirket seçeneğini. Bu ne Nefes?
Pancake.
Bunu Nefes kahvaltıda yiyor. Bazen Yoshi de yiyor. Bayağı uzun gidiyor bu bize.
美味しいよね。
Evet, bu lezzetli. Bir de çok pratik oluyor. Her sabah daha gözümü açmadan pankek pişirmek zorunda kalmıyorum. Bu bizim bu akşam yemeğimiz ve ben bununla tortilla ekmeği bu. Bununla lahmacun yapıyorum. Sabah kahvaltıda krep yapıyorum. Yumurtalı, o da çok güzel oluyor.
Anne.
Her türlüsü.
Anne.
Efendim.
Ben seni öptüm burada.
Evet, çok mutlu oldum. Ve bu akşam döner yapacağız. Döner kebap. Onu da böyle sarmak için çok lezzetli. Bu bizim evde artık çok seviyoruz biz, değil mi?
Evet.
Sadece onu almaya bile gidiyorum ben. Ve üzüm aldık kocaman. Ne kadar?
うん。
1.36 kilo. Ve bunu şimdi yıkayacağız bu akşam. O kaşığı yok. Üzüm var. Ve Japonya'da her şey de böyle pahalanmaya başladı. Avokadolarda 100 yendi bir tanesi. Şimdi ne kadar? 150, 200 yen.
160。
En ucuzu 160 yen.
1.6倍。
1.6 fiyatın oranında pahalandı. O yüzden bir süredir avokado almıyoruz biz. Çünkü her sabah yiyorduk biz.
Şimdi bunu aldık. Daha önce de guacamole almıştık. Bu biraz Nefes bunu sevmiyor. Nefese değil de Yoshi ile bana, ben avokado yemeyi çok özledim. Bunda biraz soğan tadı fazla oluyor. Ama çok lezzetli oluyor ve uzun gidiyor bu. Böyle 18 Kasım'a kadar.
Ben.
Ay yarın kahvaltıda yiyeceğiz bundan.
Ben sevmiyorum.
11月18日まで. Normalde biz bütün pişmiş tavuk alıyoruz. Kızarmış tavuk. Onu 3 gün boyunca yiyoruz akşam yemeklerinde. İşte kebap olarak yiyoruz. Yemeğe katıyor Yoshi bilmem ne bir bilmem ne.
早くこ れ 食べた いな。
Bugün ondan değil de chicken kebap aldık. Chicken kebap, bunu çok merak ediyorduk. Her defasında alsak mı alsak mı merak ediyoruz. Şimdi bunu sadece ısıtıp Yoshi sen açar mısın? Benim tırnaklarım. Orta parmağımı da tırnağımı da kaybettim gerçi az önce. 1, 2, 3, 4, 5 tane gitti.
あ、こんなんじゃん。
5 tane kaldı. 3 tane böyle soslanmış, hazırlanmış chicken. Burada da şey gerçekten tavuk kebap yazıyor bu arada. Böyle ilk defa deneyeceğiz. Soslanmış, pişirilmiş.
どこに
Yonekyo diyor.
あれね、あ、日本の会社かじゃあ。
Evet, Japon firması. Sonrasında bunu sepete kim attı? Bunu sepete kim attı?
Ben.
<laughs> Bana dedi ki çikolata alabilir miyim ekmeğe sürülecek? Babana sor dedi. Babasına dedi ki çikolata alabilir miyim ekmeğe sürülecek? O da dedi ki annene sor dedi. <laughs> O da aldı sepete attı. Bunu çok denemek istedim. Kirkland bu Costco'nun kendi firması. Bunu çok merak ediyordum her defasında. Karışık çerez nut butter diyor. Badem, kaju, kabak çekirdeği, chia tohumu. Bu flaxseed ne demek bilmiyorum flaxseed ama o da çok iyi, faydalı bir şey. O şeyse.
Baba.
Bu benim aşkım. Bizim evde bundan var. Geçen alışverişte sen değil bu.
Efendim.
<laughs> İki tane almıştık. Bu normalde sadece bir dağ köyü olan Magome'de, Gifu'da alabiliyorduk.
Burada.
Her yerde yoktu. Bu Shichimi markası 7 çeşit Japon baharatı acı. Onu seviyoruz. Onu her markette bulabilirsiniz. Bu susam versiyonu. O 7 çeşit acılı baharatın susamla kavrulmuş hali. Her şeye atıyoruz onu. Bunu kim aldı ya? Kim koydu bunu sepete?
Ben.
<laughs> Ayağa kalkma.
Ben.
Kim aldı?
Ben.
Tiramisu aldık. Bu tiramisu da çok güzel oluyor. Altılı. İkişer tane yiyoruz yani. Nefes nefes. Yoshi Yoshi. Sergül Sergül.
Neden?
Herkese iki tane.
<laughs> Neden ne demek? Evet.
Neden?
6 tane var. Kim yiyecek bunları peki? Nasıl yiyeceğiz? Hadi söyle, sen söyle.
Al, 6 tane var burada. Seç bakalım nasıl yiyeceğiz bunları. Ve bunlar cam bardak içerisinde, böyle tatlı bardakları size kalıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam, kim yiyecek bunları?
Anne, anne. Baba, baba. Nefes, nefes.
Aa, sonra ne? Baba işteyken biz yeriz yani babanın. Yiyecekler bitti. Şimdi Nefes kendini... Aa, bir de Nefes'e juice aldık. Bunu ilk defa aldık. Umarım güzel çıkar. Bu da Kirkland'ın organik %100 juice.
Hayır, ご飯食べたい。
ねえ、食べようね。
3 çeşit meyve suyu var. Küçük küçük. 4 çeşit pardon. 10 tane, 40 tane var içerisinde. Yoncuk gore, iyi ne gore. Portakal karışımı, berry karışımı, mango orange karışımı.
40 個
Bu altında etiket var, görünmüyor.
ネフェスビデオ 撮ってるよ。
Evet.
ビデオ撮ってる。
<laughs> Bak bir şey 4 tane, 40 tane. Ha bir de elma var.
あ、本当だ。
Nefes senin için aldık bunu.
お父様のも。
Evet annem anamı ben de içeceğim.
お父様飲ん でいい？
Meme çok seviyorum. <laughs>
Nefese omuz alsaydık meme seviyor. Oppai suki da denemeyi. <laughs> Azıcık şey. Nefes kendine don aldı. Tutturdu bu donu alacağım diye. Disney klasiklerinden Aristocats serisini aldı. Bunun bir de prensesli setini almıştık Nefes'e. Onu zaten severek kullanıyor. Bu Costco'nun çocuk kilotları Türk kilotları gibi aynı. Japon kilotları biraz değişik oluyor. O yüzden Nefes bunlarla rahat ediyor, seviyor. Ve bunu alacağım diye tutturdu kendisi. Benim terliğim yok, benim terliğim yok dedi. Frozen'ın yaptı. <laughs> Değil mi? Tamam dedik biz de aldı. Bak ne rengini, hangini giyeceksin şimdi?
Ben anne.
Elsa'yı istedi benim kızım. Let it go, let it go dedik biz de aldık. Bunda da Elsa ile Anna var. Göster. Giyeceksin değil mi bunları her gün?
Hı hı.
Hı hı. İnşallah.
Türkiye'de götüreceğim.
Türkiye'ye de götüreceksin. Yazın ne yapacağız onları kız? Yazın ayağın yanar onlarla.
<laughs> 熱いわ、これ。
Bunlar kışlık havlu şey ayakkabı. Dur otur böyle. Kaldır ayaklarını. Sağ ikisini de kaldır. Bunu da kaldır. Hara. Güzel de şu. <laughs> Güzel değil mi?
Hı.
İyi günlerde giy bebeğim. Bunları Nefes seçti.
Bir de bunu giyeceğim şimdi.
Sonra ben Yoshi'ye evlilik yıldönümü hediyesi almamıştım.
Anne.
Ve Yoshi'ye evlilik yıldönümü hediyesi bunu aldım.
Anne açar mısın?
Göstermek ister misin kocacığım?
Anne.
Hı.
Şimdi onu giyeceğim.
Bunu da mı deneyeceksin?
あ、
Bu benim.
Dozo.
Bu benim için. Benim eşyamı buraya koyayım mı?
ダウンジャケットです。
Evet. Down ceket aldık ona. Vardı Yoshi'nin fermuarı bozulmuştu. İstiyordu bir tane. Oh! <laughs> Benim üstümdeymiş nefes, pardon. Al bunu da.
Neden?
Düz siyah aldı. Bir de bunu da beğendiği için bunu da ben aldım Yoshi'ye.
これいいね。いい買い物したね、これも。
Bu çok güzel. Yoshi kamuflaj desenini çok seviyor. Bunun 3 rengi vardı. Acayip güzel. Çok havalı. Çok güzel duruyor bu. <laughs> Bravo nefes. Bu da nefesin. Bu da çok güzel duruyor.
ありがとう。
Ve bu sene Türkiye'den Yoshi'ye ben English Home'dan yok. Madame Coco muydu? Terlik getirdim. Yoshi o terlikli ev terliklerini çok severek kullanıyor. Dışarıya koyduk herhalde. Benim de aynısı vardı. Benimki artık koptu. Ben kendime kışlık terlik getirmedim. Almıştım Türkiye'de ama getirmedim. Bir de Yoshi'ye bunu aldık. Bunlar da Dear Forms markasına ait. Ana! Bunu şimdi gördüm. Makinede yıkanabiliyormuş. İyi ne kore.
い
Indoor, outdoor diyor. Böyle bir şey. Şu altı hafıza köpük dedikleri spor ayakkabılarda kullanılan acayip güzel rengi. Bunu Yoshi seçti. Buyurun koca beyciğim. Sonra bana da aynısından aldık.
やった。
Yine Dear Foam markasına ait. Yine makinede yıkanabiliyor. Orada güzel kizukanakatta ne orada?
うん。
Ama ureşi yine. Çünkü yıkanabilen terlik candır. Bana da bu rengi seçti Yoshi. Ben siyahını mı alsam diye karışmış, kafam karışmıştı. Nefes pembesini istedi, Yoshi morunu. Biz de morunu aldık. Çünkü pembesi... Ja, pinku katte mo araite ne. Kitanakunatte mo. Pembesini alsaydım da kirlenince.
洗 わないと思うけど。
Ne arabana? Nefes çok güzel oldu. Nefes karıştırdı. Ve son olarak yıllardır alsam mı almasam mı istiyorum almayacağım, almak istiyorum almayacağım bilmem ne. Şimdi nefesi her gün okula getirip getiriyorum. O yüzden böyle hemen kapının önünde hangi ayakkabı varsa onu giyiyorum. Böyle bot ya da böyle bağcıklı spor ayakkabılarımı giymiyorum. <clears throat> Bir tane böyle içi kürklü ayakkabım var. O artık bu sene çöp oldu. Bugün artık son kez giydim. O siyahlar çöp artık. Bir de ne vardı? Bir de siyah Reebok spor ayakkabılarım var. Onları artık her gün giymekten artık şey oldum. İşin kısası Ugg istiyordum ama ben bilekte Ugg istiyordum. Ve bilekte Ugg vardı Costco'da. Ve bunun çakma Ugg'lar da vardı Kirkland'ın. Bunun yarı fiyatından biraz azdı. Onu mu alsam, bunu mu alsam? Yoshi dedim ki bir kere bunu ayağıma giyeceğim, deneyeceğim. Bunu ayağıma giyince <laughs> çakmasını bir daha giyemedim.
Anne çoraplarımı çıkarmayın terledi.
O yüzden yıllardır istediğim bir şeyi sonunda efendim.
Anne bunu çıkarmayın.
Tabii sonunda
うわ
benim de bir Ugg'ım oldu. Çok uzun zamandır istiyordum. Ama bir türlü şey yapamıyordum ben.
ついにちゃったね。
Evet. Sonunda aldım. Teşekkür ederim. Bu da Yoshi'nin bana evlilik yıldönümü hediyesi <laughs> oldu. Körler, sağırlar birbirinin ağırlar oldu yani. Ben onu aldım.
Herkese teşekkür.
Ay! Herkes.
Herkese teşekkür.
<laughs> Kolay. Korktuk. Ve bu rengi vardı sadece. Ama çok güzel. Gerçekten ayağımı koyunca, sokunca anladım ki gerçekten çok güzel. Ben burada 7 numara yazıyor. Ama Türkiye'de 38, Japonya'da 24. Ben ayağım benim 37. 23,5 oluyor Japonya'da. Ama bunu çorapla morapla giyeceğim diye, çorapsız da giyerim diye 38'ini aldım, 37'sini almadım. Bu kadar. Teşekkür ederim aşkım. Kesene bereket.
Rica ederim.
Anne bak.
Teşekkür ederim ben.
Rica ederim.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Bu kadar. Şimdi kebap yiyeceğiz. <laughs> Niye öyle yapıyorsun? Saçımı çekiyorsun. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Aa, bir de koltuklarımız yeni.
Hoşçakalın.
Yeni koltuk aldık biz.
Ha?
Sofa yeni.
Ha.
Ikea üçlü ve ikili Ektorp aldık. Sonra onları da gösteririm size. Oturma odasını yeniliyoruz. Yenileyince gösteririm. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye bye.
Değil mi? Deli misin acaba?
Diyeyim.
Neden öyle davranıyorsun?
大変失礼いたしました。
Kusura bakmayın.
Bırak beni, bırak. Anne. Anne.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
Çok ayıp. Çok ayıp.
Bye.
誰やあんた。
Bye.
Kapat.